Çin Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Yang Qian'la GN Danışmanlık Es kurucusu Nedim Şener ve beraberindeki heyet, Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir'i ziyaret etti. Ziyarete Genel Sekreter Muharrem Sarıkaya hazır bulundu. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir tarafından Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın vizyonu, misyonu, projeleri ve çalışmalarıyla Zonguldak'ın iş dünyasının potansiyeli, ilin ekonomik durumu ve turizm fırsatlarını içeren bir sunum yapıldı. Karşılıklı görüş alışverişiyle devam eden toplantıda Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yürütülmekte olan projelere Çinli firmaların verebileceği katkılarla yapılabilecek muhtemel işbirlikleri ve iş fikirleri hakkında istişarelerde bulunuldu. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek, "Zonguldak potansiyeli yüksek bir il. Ancak potansiyellerini kullanmak konusunda hala istediğimiz noktada değil. Lojistik olarak çok fonksiyonel bir yerde. Deniz ulaşımı, demiryolu ulaşımı, hava yolu ulaşımı imkanları üst düzeyde. Karayolu ulaşımı ile ilgili önemli sorunları çözmüş durumda. Zonguldak'ın lojistik bir üssü olması mümkün. Bu bağlamda yatırımcılarımızı ilimize davet ediyor ve onlara potansiyellerimiz ve projelerimizi anlatıyoruz. İnşallah çok yakın önemli çıktılar elde edeceğiz. Çin Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Yang Qian'la ilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum" dedi.